Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cingöz Nene oynuyoruz. Şimdi ilk başta Atlas başlıyor.
Atlas başlıyor.
Ne çıktı? Pas.
Aa, Aa.
Pas çıktı.
Yavaş Öner'de. Dökülüyor o yüzden şey. Evet. İki kere basıp bir tane alıyorsun.
İki tane
Arkadaşlar bu arada Cingöz Nene çok sinirli gözüküyor. Şöyle çeviriyorum.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Üç, üç kere basıp bir tane alıyor muyum?
Evet.
Sadece üç kere basıyorsun.
Oo. Hayır almıyorum.
Ay bu bırakmam normalde.
Mor geldi.
Al.
Hadi.
Bir dakika. Bir, üç kere basıyorum.
Üç kere basıyorsun yine benimki gibi.
Elis elendi.
Evet çocuklar.
Dişi.
Elis elendi şimdi.
Arkadaşlar dişi nerede?
Burada burada ben şimdi.
Ha.
Şu tarafa kadar
Ne buydu yine?
Otur Elis, çıkmam gerek.
Ay şey, ya şeyden dolayı.
Şey.
Sonra bir şey verecektim de.
Nerede?
Boş ver boş ver. Görüşürüz.
Tamam.
Yeşil. Bir tane kurabiye aldım.
Biraz sen de sen de sen yapıyorsun.
Ben mi?
Verdim. Süperle onu da alayım mı? Yoksa ha ver.
Neden?
Bir dakika ben halledeceğim onu. Siz bir. Bu niye olmuyor ya?
Yine Atlas'tan başladı ha?
Evet.
Neyse ki ben patlamadım. İlk patlama ihtimali çok az.
Ben ne patlamadım?
Ama ya oradan dönüp buraya gelirse tekrar ben de patlarım.
Ha, al bakalım Atlas. Yavaş yavaş. Ha. Bunlar biraz çekil.
Ya. Ya.
Ne?
Aa, üç kere basıyorsun.
Sonra
Tamam.
İki, üç.
Tamam Öner'de sıra. Bir tane kurabiye alacak mısın?
Ha? Mor çıktı böyle.
Mor mu çıktı o zaman ver.
Evim Ben küçükken Cingöz Nene'den korkuyordum.
Mor çıktıysa almıyorsun.
Bu yüzden hiç oynamıyordum.
İki kere basıp bir tane alıyorsun. Ay sakin ol be. Ya.
Evet çocuklar. Öner de elendi.
Bunu şey yapmayacağız Elis bekle.
Ay Öner.
Süperle benden mi devam ediyor?
Ah çevrildi. Üç kere basıyorum. Bir tane koyuyor muyum? Bir tane alıyorum ama.
Mor mu geldi? Hayır. Ha. Al bir tane. Öner elendin sen.
Ha doğru.
Ay. Her şeyi çarkı çevirmedik.
Bir kere basıp bir tane alıyorum.
Allah Elis gitti galiba. Elis oynuyor muydu?
Hayır.
Ya ben gittim. İnşallah pas gelir, inşallah pas gelir. Ay bir dakika.
Hadi.
Ya.
Üç kere basıyorsun bir tane alıyorsun.
Allah için bir dakika. Kesin patlayacak.
Yok.
Dört kere mi bastın? Bir tane alsana.
Ay üç kere bastım.
Bir tane.
Mor çıktı.
Hayır, mor çıkmadı.
Hayır, mor çıkmadı.
Atlas.
Pas.
İyi mi?
İnşallah pas.
İki tane.
İki, İki kere basıyorsun.
Ay ay.
Ben de gidecek.
Ay bana
Şaka mısın? Ne olur sakin ol.
Ben de gidecek bu arada bence ya da Elif Naz'da gidecek. Bir kere.
Ya.
Allah onu.
Ay. Bu turu kim kazandı acaba? Turu kim kazandı?
Kimse.
İkimiz mi kaldık?
Şimdi Atlas'la yarım kaldı sadece. Bunun kazanan şampiyon. Şampuan.
Şampuan.
<laughs>
Şampuan, şampuan. Şampuan. Hadi, hadi, hadi.
Evet. Bazen ikimizde de olabiliyor.
Bir dakika ben de şöyle söyleyeyim.
Kaç?
Üç. Üç kere, üç kere basacak alacak.
Kurabiye almayacağım.
Aa, evet, hadi
Zaten işte yani
Ay merhabalar.
bakalım. Evet.
Partner alıyoruz.
Dedi ne bana?
İki.
İki. Allah. Vallahi
<laughs>
ah. Arkadaşlar bu Aslan.
Arkadaşlar galibimiz Atlas oldu. Videolarımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.